İnsanın ve tüm mahlukatın amacıdır Allah'a kul olmak. İnsanın Allah'a kulluktan uzaklaşması, gayesini ve istikametini kaybetmesi demektir. Kulluk, itaat ettiğimiz, boyun eğdiğimiz ve kendisine yöneldiğimiz yaratıcımıza karşı her türlü yanlış duygu, düşünce ve davranışı terk etmektir. Bizi var edip her türlü nimetle donatan Allah'ı anmak ve onun kudretini, azametini ve rahmetini her daim hatırlamaktır. Üç ayların başlangıcı olan şu günlerde ve bu mübarek Regaib Gecesinde gayemiz kulluk bilincini kuşanmak olsun.